Herkese merhabalar. Bugün sizlerle harika şöyle mısır unlu tatlı kurabiyeler yapacağız. Böyle içi hafif yumuşak bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de tarifi beğenirsiniz. Videoya beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Beğenileriniz çok önemli arkadaşlar. Videomuzun daha üst seviyelere çıkması için beğenileriniz şart. Abone olmayanlar varsa da abone olarak destek olabilirler. Şimdi hep beraber muhteşem şöyle kurabiyelerimizin yapımına geçelim. Hemen şöyle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle karıştırma kabıma bir adet yumurta akını koydum. Üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve çırpıyorum arkadaşlar. Evet, yumurtayı ve şekeri güzelce çırptım. Şöyle bir su bardağı mısır unu ekliyorum. Onunla da şöyle bir çırpacağım. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla tarçın ilave ediyorum. Hemen şöyle tekrar çırpıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı karbonatın üzerine şöyle limon sıkıyorum biraz. Limonla daha güzel kabarıyor böyle karbonatın üzerine limon sıktığınızda gördüğünüz gibi. Hemen bunu da şöyle ilave ediyorum. Üzerine bir pakette vanilya ekliyorum. Tekrar şöyle çırpmaya devam ediyorum. Hemen şöyle unumu ekliyorum. Daha önceden elemiş olduğum unumu ilave ediyorum. Bundan sonra artık çırpma çırpıcımı çıkartıp elimle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle önceden elemiş olduğum unumu koyuyorum. Ve şöyle hemen elimle yoğurmaya başlıyorum. Kulak memesi e, yumuşaklığından, kıvamından bir, birazcık daha yumuşak ama ele yapışmayacak bir kıvamda olacak. Evet, şöyle hamurumu yoğurdum. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle bu şekilde biraz büyük bezeler alacağım şöyle. Hemen şöyle elimizde yuvarlıyoruz. Çok zahmetsiz bir kurabiye arkadaşlar. Hemen bu şekilde tepsime diziyorum. Şöyle biraz büyük büyük.
Evet, bu şekilde hepsini yapıp tepsime dizip döneceğim arkadaşlar. Evet, şöyle kurabiyelerimi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde iki tepsi çıktı. Hemen şöyle yumurta sarımı alıyorum. Üzerine de şöyle çay kaşığı ucuyla yine şöyle pekmez döküyorum. Daha böyle parlak olması için. Hemen şöyle bir çırpıyorum. Ve şöyle hemen poğaçalarımın üzerine sürüyorum. İnanılmaz kolay, hemen beş dakikada yapabileceğiniz bir kurabiye. Şöyle çat kapı misafiriniz geldiğinde hemen çayınız olana kadar böyle kurabiyeleriniz de hazır olur. Kahvaltı için de çok güzel bir tarif. Veya çocuklarınızın beslenme çantaları için gerçekten güzel bir tarif. Evet, şöyle yumurta sarımı da sürdükten sonra hemen önceden ısıtmış olduğum fırınıma atacağım. yüz seksen derece fırında böyle pembeleşene kadar pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kurabiyelerimi çıkardım. Hafif de biraz soğudular. Şöyle içlerini de göstermek istiyorum. Şu şekilde. İçi böyle mis gibi tarçın kokan güzel bir kurabiye tarifi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bugünlük de benden bu kadar. Videoya beğeni bırakmayı, abone olarak destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.